Merhaba. Sizce ilişki ne demek? Evlilik ne demek? Ya da sevildiğinizi, özel olduğunuzu nasıl hissedersiniz? Evliyseniz evlilikteki sorunlarınız neler? İlişki yaşıyorsanız ilişkideki sorunlarınız neler? Eğer ilişki dinamiğinde bir takılma, bir problem varsa bu noktaya gelmede benim buna katkım ne? Olumlu, olumsuz yönde. Evlilikten ya da ilişkiden beklentim neydi? Peki şu anki ilişkim ve evliliğim nasıl? Tüm bu sorular çerçevesinde kendinizi değerlendirdiğinizde, işin içinden çıkamıyorsanız, bunu nasıl anlatacağınızı bilmiyorsanız, içinizde bir duygu yoğunluğu varsa ama bunu paylaşırken tartışmalar, var olan tartışmalar ya da problemlerin daha da büyüdüğünü düşünüyorsanız bir uzmandan destek almakta fayda ve yarar var. Hem bireysel gelişiminiz için hem de çift dinamiğindeki ilişki için. Bizim, daha doğrusu benim ilişki dinamiklerinde gördüğüm pek çok parametre var ama en önemlisi çiftler var olan problemi ortalarına alıp karşılıklı bu probleme bakıyorlar. Fakat bizim çiftler için önerdiğimiz aslında problem olması kaçınılmaz. İki farklı dünya, iki farklı ülke, iki farklı kültür baktığımız zaman aynı düzenin içerisinde yaşamaya ve var olmaya çalışıyorlar. Bu çok zor zanaat. Ben bunu çiftlerime de söylerim. Gerçekten çok zor bir zanaati gerçekleştiriyorsunuz baktığımız zaman. Bizim yapmamız gereken problemi ortaya almaktan daha ziyade çiftlerin yan yana durup problemi karşıya almalarıdır. Çünkü var olan problemde genelde yine parametrelerden bir tanesi bu. Sen dilini kullanıyoruz. Bu da iletişimi sekteye uğratıyor. Sen şöyle yapıyorsun, sen paranoyaksın, sen bu konuda şüphecisin, sen dışarıda çok geziyorsun, sen evliliğimize önem vermiyorsun gibi gibi. Tüm bu cümleleri ben diliyle aktardığımızda karşıdaki kişi de bu cümlenin hissettirdiği duygu ve açıklama yönü iletişimi daha sağlıklı kanala iletiyor. Nasıl? Bu ara farklı düşüncelerinin olduğunu ve bunların seni çok yorduğunu hissediyorum. Bunları benimle paylaşmak ister misin? Sen paranoyaksın demek yerine. Çünkü kişi o düşünceleri var ediyorsa aklında, benim bunda bir payım var mı? Varsa bunun üzerine ne yapabiliriz gibi. Senin beni artık sevmediğini düşünüyorum. Sevgisizsin, bana değer vermiyorsun demek yerine bu ara biraz uzaklaştığımızı ve aramıza mesafe girdiğini hissediyorum ve düşünüyorum. Bu da sende var olan yerimi üzülüyorum ama düşünmeme neden oluyor. Bunun için ne yapabiliriz?
İletişime kanalı açmaktır. Tabii ki bu cümleler daha pozitif, daha olumlu, ılımlı halde söylenebilir. Şu an doğaçlama olarak benim söylediğim cümleler bunlar. Çünkü orada karşımızdaki kişinin bireysel özellikleri de önem arz ediyor. O yüzden dedim ya, uzman desteği çok önemli. Çünkü tek bir doğru yok. Burada bizler çıkıp bir şeyleri anlatıyoruz ama ben altını üstünü vurguluyorum. Tek bir doğru yok. Kişiden kişiye göre şekillenebilen, gelişebilen, dönüşebilen doğrular var. Göreceli olduğunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Parametrelerde neler dedik? İletişimde sen dili yerine ben dilini anlatmak oldukça önemli. Mesela diğer bir parametre de baktığımız zaman çiftte dengenin sarsılmasına neden olan noktalardan biri tutumlardan biri ebeveyn kimliği oluyor. Bu taraf ebeveyn olunca diğer tarafta ne kimliğine giriyor? Çocuk kimliğine giriyor. Bu taraf kuralları koyan, koruyan, kollayan bir ebeveyne dair ne kadar içerik varsa hepsine sahip olmuş. Bu taraf ebeveynse bu tarafın yetişkin kalması, farkındalığı yoksa oldukça zordur. Çocuk kimliğine bürünür. Bu da ilişki dinamiğini sarsar. Çünkü bizim beklediğimiz tutum yetişkin tutumudur. Yetişkin tutumu da ne dedik? Soran, sorgulayan, nedenini merak eden. Dolayısıyla yetişkin kimlik ben dilini de getirecek ve iletişimde var olan problemler, çatışmalar daha sağlıklı çözülebilecek. Şurada yanıldığımız noktalardan bir tanesi de şu: hiç çatışma olmasın. Mis gibi huzurlu gidelim. Hayır. Ben terapiye gelen çiftlerde hep de söylerim. Çatışma görüyorsam ekstra sevinirim. Nasıl yani? Çatışmaya sevinilir mi? Tabii ki de sevinilir. Sevginin özüdür aslında. Yani orada birbirini anlama, var olma ve birlikte olma, devam etme çabasıdır çatışma. Fakat çatışmadan kastımız yüksek dozajlı, şiddet içeren sözel, fiziksel, psikolojik şiddet içeren noktalar değil. Çatışmanın kendisi güzeldir, kaçınılmazdır. Fakat bunun dozajı önemlidir. Oradaki diğer bir nokta bu. Diğer bir parametre ise çiftlerde mesela şeye çok bakıyorum ben. Kişinin bireyselde bağlanma stili ne? Nasıl bir bağlanma modeli var? Ve bu model karşısındakine uyuyor mu? Bu da çiftlerde inanılmaz farkındalık yaratıyor. Yani severek evliliklerde, birlikte karar alınmış evliliklerde ya da ilişkilerde seçtiğimiz kişi inanın ki benim bağlanma modelimden hiç farklı olmuyor. Bir yapboz parçası gibi düşünün, birbirini tamamlayan İlişkiler bir arada oluyor. Burada tabii dediğimiz gibi o çekim yasasının alt metni de bildiğim, çocukluğumda, bireysel için söylüyorum bunu, çocukluğumda tanıdık olduğum ortamı, yaşadıklarımı yaşamak bana güven oluşturur. Ne kadar çatışmalı olursa olsun, ne kadar yorulmuş olursam olayım, ruhun bildiği başka bir dünya yoktur. O dünyayı tanır bilir. Nasıl? Somuta dökelim. Bilmediğim, tanımadığım bir insanla konuşmak çok zordur. Ama bildiğim, tanıdığım, huyunu suyunu bildiğim insanla konuşmak çok daha rahattır. Ya da bildiğim mekanlara çok daha rahat giderim. Ama ilk defa gideceğim bir yerde ister istemez tedirgin olurum. O yüzden bilinmezlikler, hep deriz ya herkesin dilinde, bilinmezliği sevmiyorum, beni çok yoruyor. Yorar. Bilmiyorum çünkü ruhuma tanıdık değil. Bu da öyle. O yüzden çift seçimleri, ilişkilerde çiftler birbirini seçerken aslında <clears throat> bilinç dışı dediğimiz onun genel bir analizini yapar. Benim güvendiğim ortamı bana verebilecek mi bu kişi diye onun seçimini yapar. Aslında severek evliliklerde diyoruz ama görücü usulü evliliklerde de baktığımız zaman yine orada hani ebeveynler seçiyorsa bu ilişkiyi yine kendi alışık tanıdık olduğu ailelerle ya da o ailelerin çocuklarıyla bu ilişkiyi kuruyor oluyorlar. Aslında ikisinden çok da farklı bir bağlam ve düzey değil. Ve çiftlerde geldiği zaman hani burada çift seansı almalı mıyım? Alırsam beni ne bekliyor noktasında da yine altını üstünü çiziyorum. Bireysel ve çift dinamiğine, ilişki sistemine göre değişmekle birlikte genel çerçevede kişileri bireyselde tanıdıktan sonra, çift dinamiğine baktıktan sonra o dinamiğin, o çakralarının dönmesinde zarar veren ya da engelleyen noktanın keşfine gidiyoruz. Hem bunu bireysel kanalda yapıyoruz hem de o ilişki sisteminde yapıyoruz. Burada benim vurguladığım en önemli nokta çiftlerde ten teması, göz teması, akabinde gönül teması. Ten temasınız var mı? Göz teması kuruyor musunuz konuşurken? Yan yana olabiliyor musunuz? Ve gönül temasınız var mı? Hani dedik ya, çatışma iyidir, sevgiyi büyütür. Sağlıklı olan çatışmayı kastediyorum. Yine altını çiziyorum. Sevgiyi büyütür, besler dediğimiz nokta. Burada işte o gönül teması dediğimiz şey bu. Çünkü mesela terapiye geldiğinde kişiler sessizse, yorum yapmıyorsa, çatışmalar artık yormuşsa onu, gitmeye daha meyilli oluyor. Susan insan her zaman iletişimi daha da sekteye uğratır. Konuşan insan aslında nedir? Çözüm aramaya yöneliktir. Ama burada yine başka bir dinamik, başka bir parametre geliyor. İşte hocam ben çok konuşuyorum, çok söylüyorum ama eşim bana artık hiç cevap vermiyor ve işte hani hı hı deyip geçiyor.
Burada dediğim gibi bireysel dinamikler, bireysel ilişkisel parametreler oldukça önemli bunun analizini yapmak için. Her susma gitme anlamında değil. Sadece genel çerçeveden bakıyoruz. Burada mesela kadınca ve erkekçe dili de geliyor. Hep şu örneği veriyorum ben. Mesela danışanıma şu masayı anlatır mısın desek, kadınca da biz saatlerce anlatabiliriz o masayı. Rengini, materyalini ne için kullanılıyor, üstüne neler ekleyebiliriz, onu nerelerde konumlandırabiliriz, nasıl şekillendirebiliriz, tekrar boyayabilir miyiz? Bir sürü şey geliyor. Ama bir erkeğe sorduğumuzda masayı anlatabilir misin? Ya Seda Hocam masa işte. Hani bunun neyini anlatayım? Masa, bildiğin masa. Evet, erkekçe ve kadınca dediğim şey tam da burada. O yüzden çift terapilerinde hem bu dili öğrenmek, kadınca dilini öğrenmek, hem de erkekçe dilini öğrenmek, hem ilişki sistemime bakmak, bireyselde ve çiftler arasındaki dinamiğe bakmak, hem de genel süreci değerlendirmek oldukça şifalandırıcı ve yol alıcı çerçeveye bizi resim olarak bürüyor. Bir diğer önemli nokta da yine gördüğüm, mesela kadınca ve erkekçe diyoruz ya, hani ebeveyn çocuk ilişkisi dedik. Bir diğer önemli nokta da dişilin içinde bir maskülen, yani kadın erkeksi olmuş, erkek ise doğal olarak kadıncaya bürünmüş. Burada bu rollerin çatışması, kadın rolünün erkek rolünde, erkek rolünün kadın rolünde olması da ilişki dinamiğini yine zorlayan etmenlerden bir tanesi olabiliyor. Dolayısıyla burada çift terapisi diyoruz ama hem ilişki dinamiğine bakıyoruz hem de bu ilişkide taraflara bakıyoruz. Benim bu ilişkideki yerim ve konumum ne? Aslında ne olmalı? İbrenin şaşan noktası bende mi, eşimde mi? Bunların farkındalığı oluştuktan sonra o ilişki eğer varsa hem çocuklar açısından hem kişiler arası açısından hem de hayatta aldığımız yol açısından oldukça önemli oluyor. Terapist gözüyle benim gördüğüm beklentileri bulmak, psikoeğitimlerle mesela çift ilişkilerinde psikoeğitimler veriyoruz. Bundan kastım ne? İşte ben dili, yani iletişim, kişisel farkındalığım, ebeveyn çocuk kimliği nedir, yetişkin kimliği nedir, yetişkin tutumu nedir ve yetişkin tutumuna nasıl kendimi dönüştürebilirim, evriltebilirim, bağlanma stillerim nelerdir ve karşımdaki kişiyi niçin bu kanalda seçtim ya da seçmedim, çekim yasası gibi pek çok parametreyi terapiye gündemimize alıyor oluyoruz. Ama benim en vurguladığım ve en sevdiğim nokta çiftler arasında Ten teması, göz teması, gönül teması. Gönül teması şu ikisinin varlığında gelişen ve kendini var eden bir nokta. O gönül de işin içine girdiğinde huzur o evin içinde kaçınılmaz oluyor. Çatışmalar olacak, anlaşmazlıklar olacak. Çünkü dediğimiz gibi başta çok zor bir zanaati işlemeye ve işletmeye çalışıyoruz. Burada önemli olan ben bu dinamikte var olmak istiyor muyum, kendimi var edebiliyor muyum noktasını kendi aramızda konuşabilmek ve bunun hissini yaratabilmek oldukça önemli. Aslında en temeline bakacak olursak bence evlenmeden önce mutlaka terapiste gitmekte ve farkındalığı oluşturmakta oldukça sağlıklı bir çerçeve var. Bu çerçeve evlilikten sonra oluşan resim, mutluluğun resmi diyoruz biz. Mutluluğun resminden kastımız ne? Kişinin kendini ve karşısındakini tanıması, <clears throat> kurduğu ilişkiyi bulması ve bilmesi anlamında, çok özür diliyorum, oldukça önem arz ediyor. Peki, sizin ilişkiden beklentiniz nedir? Kendimizi tanıyor muyuz? Ben kimim? Varlığım ne ifade ediyor? Ve benim varlığımın karşımdaki kişinin varlığında yeri, önemi ne ya da ne olmalı? Olmalı mı? Olacaksa bu nasıl sağlıklı çerçeveden geliştirilebilir? Bu soruların cevabı kafanızda yorum bulamıyorsa bir uzmandan destek almakta fayda ve önem var. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ilişkiler, güzellikler dilerim bizimle olsun.